4 ay önce Dying Light'ın yapım süreci ve Dying Light 2'de bizleri neler bekliyor diye bir içerik yapmıştık. O videoda bu senenin bir sürprizi olarak Dying Light 2'yi görebiliriz demiştim. Geçtiğimiz haftalarda belki bilmeyenleriniz olabilir, Dying Light 2 için bir çıkış tarihi verildi ve oyun ön siparişi açıldı. Techland'in dediğine göre oyun bize 7 Aralık'ta sunulacak ama hepimiz biliyoruz ki 7 Aralık'ta çıkmayacak. En azından bir 3-4 aylık erteleme olacaktır. Ertelensin bu arada, problem yok. Hatalarından arındırılmış güzel bir hikaye anlatımı olan aceleye gelmeyen bir oyun yapsınlar. Neyse, Dying Light 2'nin haberi gelince piyasa tekrardan bir fokurdamaya başladı. Özellikle globali bilmiyorum ama biz Türk oyuncular olarak Dying Light'ı bayağı seviyormuşuz. Ben Dying Light'ın bizim ülkede bu kadar sevildiğini bilmiyordum. Yapımcı firma da farkında olacak ki ikinci oyunda Türkçe altyazılı bir şekilde çıkacak. İlk oyun Türkçe altyazılı olarak çıkmamıştı. Sonradan Türkçe altyazı gelmişti. Bu sefer çıktığı gibi altyazılı bir şekilde gelecek. Dying Light 2'den gerçekten çok fazla bir beklentim yok ama anlattıkları kadarıyla ilk oyunun üzerine koymuş bir şekilde gelecek gibi duruyor. İlk oyun demişken adettendir. Bir oyunun ikincisi duyurulduğunda ilk oyunu tekrardan bir oynarız. Hatırlamak için. O yüzden ben de geçtiğimiz hafta Harran'a tekrardan bir geri döndüm. Bu oyun neydi, mekanikleri tam olarak nasıldı, hikaye anlatımı nasıldı, onları tekrardan bir gözden geçirdim. Açık konuşacağım, oyunu hakkını vererek bitirmedim. Yan görevlere hiç bulaşmadım. Sadece ana senaryoya odaklanarak 15 saatte bitirdim. Oyunu ilk oynadığım zaman, yani bundan 6 sene önce, o zaman yan görevler dahil hepsini bitirmiştim ama aklımda belli ki güzel kalmamış bu yan görevler. Çünkü hiç bulaşasım gelmedi. Sadece senaryoya kilitlendim ve aktım. Şimdi konumuza dönelim. Dying Light 2 çıkmadan önce ilk oyunu bir hatırlayalım ve Harran şehrine tekrardan bir yolculuk yapalım. Dying Light'ı incelemeye hikayesinden başlayalım. Harran şehrinde ne olduğu belirsiz bir salgın patlak verir. Dönemin hükümeti durumu iyi yönetemez ama şehri karantina altına almayı başarır. Bu virüs insanları yamyamlara yani zombilere dönüştürüyordur. Şehir karantina altında olsa da şehirde yaşayan hala on binlerce sivil vardır. Dünya Afet Örgütü, oyundaki adıyla GRA, şehre her gün kargo uçaklarıyla yardım malzemesi bırakır. Ana karakterimiz Kyle Crane, Dünya Afet Örgütü'nde çalışan bir ajandır. GRA, Crane'i Harran şehrine göndermek ister. Reis Süleyman isimli bir politik hayduttan önemli dosyaları alması gereken Crane'in işi hiç de kolay değildir. Süleyman'ın kardeşi Hasan'ı GRA tahliye ederken ölür ve Reis Hasan'ın ölümünden GRA'yı sorumlu tutar. Bu yüzden dosyaları almak hiç kolay olmayacaktır. Crane uçaktan atlar, şehre düşer ve düştüğü gibi kendisini bir arbedenin içinde bulur. Tanımadığı iki kişi tarafından kurtarılır. Ağır yaralanmış Crane bilincini kaybeder ve gözünü farklı bir yerde açar. Kule olarak adlandırılan bu yer Koşucular ismindeki bir grubun karargahıdır. Bu gruba kendini yakın tutmaya çalışan Crane gün geçtikçe kendini bu şehre ve insanlarına karşı daha fazla sorumlu hissetmeye başlar. Öyle ki Dünya Afet Örgütü'nden aldığı emirleri uygulamamaya başlayan Crane kendi doğrularının peşinden gidecek ama sonunda da bir çıkmazda kalacaktır. Ya bu şehre yardım edecektir ya da aldığı emirleri yerine getirecektir. Hikaye konu olarak şunu ele alıyor.
Bir askerin emirleri sorgulaması ve emirlere uymayıp kendi inandığı doğru adına bir şeyler yapması. Ve bunu aslında trailer'ı izleyerek bile anlayabiliyorsunuz. İşte oyunun paylaştığı trailer'larda Veba kitabından alıntılama yaparak şu ana kadar bu kasabada kendimi bir yabancı gibi hissettim. Ve kimse umurumda değildi. Ama gördüğümü gördükten sonra anladım ki istesem de istemesem de buraya aitim. Veya trailer'ın devamında işte reisin kendi kurallarına göre mi yaşarsın yoksa başka birisinin kuklası mı olursun demesi. Kısacası biz bu konunun türevlerini çok gördük. Filmlerde olsun falan, dizilerde ya çok gördük. Aklıma gelen ilk film mesela bu konuyla alakalı işte Güneşin Gözyaşları mesela. Konu olarak normal bir konu, lakin ilgi çekici bir konu değil. Ama Dying Light'ta bulunduğu durum sayesinde konu biraz ilgi çekici oluyor. Hikaye başlangıçta gerçekten insanı böyle kıpır kıpır yapıyor ama anlatım olarak zayıf kalıyor. Ben bu zayıflığı oyunun ikinci yarısında daha çok hissettim. Oyunun başındaki o hikaye ikinci yarıda bir anda kopup gidiyor. Senarist abimiz başlangıç olarak kafasında güzel bir şeyler planlamış ama sonrasında bir derinlik ekleyememiş. Hikayede bir derinlik yok ve bu karakterlere de yansımış. Şimdi ana karakterimiz Kyle Crane bir ajan. Vicdanlı birisi. En önemlisi ise konuşan bir karakter. 4A Games bak, artı da yapacaktım böyle aynı Crane gibi. Mis gibi böyle konuşan bir karakter, daha farklı bir oyun girecektik. Neyse. Kyle'ın konuşması oyuna gerçekten bir artı sağlıyor. Çünkü Kyle iki çift laf etmese veya tepki vermese oyunun hikayesinden komple kopacak bir hale geleceğimizi düşünüyorum. Kyle ile ilgili tek sorun ise derinlik yok. Aslında oyunun hikayesindeki tek sorun da bu. Yan karakterlerdeki tek sorun da bu. Yani bir derinlik ve işlenme yok. Şimdi Crane ile alakalı pek bir bilgimiz yok. Sadece ajan, o kadar. Ya tamam, ajan da ne lan bu kara kutu gibi. Hiçbir şey bilinmiyor adamla ilgili. Ki bu adam bizim ana karakterimiz. Hani ana karakterimizi tanımak falan istiyoruz. Konuşması da büyük bir etken tabii tanımak istememiz için. Ama uzak kalıyoruz. Çünkü Crane hakkında Chicago'lu olması ve lisede koşması dışında başka bir şey bilmiyoruz. Yan karakterlerden ise Jade'e bakalım. Taş gibi karakter. Bizi kurtardı. 3-5 görev yaptık. Sonra öldü. Abi niye öldürdünüz şimdi? Az daha vakit geçirseydik. Tamam pekala. Rahim'e bakalım. Jade'in kardeşi. Kuleye ilk girdiğimizde bizden nefret ediyordu. Böyle iğreniyordu. Salak saçma konuşuyordu bizimle. Genç ve aptal rolünü oynuyor. Sonra bir anda bizi en iyi dostu olarak görmeye başlıyor ve tık. 2 bölüm sonra bu da öldü. Bakın ben bu karakterler ölmesin, yaşasın diye bir tribim yok. Yeri geldiğinde gerekirse hikaye için her karakter ölsün ama abi sen şu yan karakterleri bize bir işleseydin keşke ya. Çok erken ölüyor bu karakterler. Brecken'a bakalım bir de. Kulenin lideri ve hiçbir olayı yok. Ama oyun da zaten bunu anlatmak istiyor. Kendisi bir parkur eğitmeni ve kuledeki insanlara parkur yapmayı o öğretmiş. Bu sayede insanlar onu lider seçmiş ama kendisi de biliyor lider olmadığını ve pek kaldıramıyor olayları. Brecken ile ilk görüşmemizde kafası kırık bir şekilde karşılaşıyoruz. Bu Dying Light'ın Ramboy trailer'ı var. Eğer ki Brecken'ın kafasının nasıl kırıldığını merak ediyorsanız o trailer'ı da izleyip görebilirsiniz. Neyse işte dediğim gibi Brecken öğretiyor insanlara parkur yapmayı ve Bu bazı şeyleri aslında güzel bağdaştırıyor. İşte bu parkurcular nasıl parkuru biliyor? Bracken sayesinde. Olayı yok gibi gözükse de aslında olayı var. Yani olayı olayı yok gibi gözükmesi. Brain power. Kötü karakterimize gelirsek, Reis'le alakalı gerçekten içim çok buruk. Çünkü bu karakter başlarda çok ilgi çekici gelse de abi sonlarını bir batırmışlar, bir batırmışlar. Reis'e bakınca böyle idealist kötü bir karakter portresi görüyorum. İşte hayat toz pembe değil, avcı olacaksın, av değil. Yani kendi doğrularına sonuna kadar inanan biri olarak gözükse de ulan finalinde ilk baştaki reis gitmiş, yerine sadece kötü olmak için kötü olan gibi böyle bomboş bir karakter gelmiş. Bu arada bakmayın, oyunda karakter kıtlığı yok. İşte Zeres'i, Kerim'i, Camden'ı, Cart'ı, Çurt'u, oyun karakter kaynıyor ama önem sırasına göre işte 5 tane falan karakter var. Diğerleri isimleri var ama varlıkları yok. Şimdi hikaye olayını toplarsam bakın kötü bir hikaye değil. Konu olarak da gerçekten güzel ama ya oyunun başında hikayeyle alakalı iyi olan her şey ikinci yarıda kötü oluyor. Artık toparlayamamışlar mı? Yoksa anlaşamamışlar mı aralarında ekip olarak bilmiyorum ama ikinci yarısında her şey sönük kalıyor. Şimdi hikayeyi bayağı gömdük. Şimdi hikayeyi birazcık bir kenara atalım ve biraz da oyunun içine dönelim. Dying Light'ın 2015'te çıktığını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum <laughs> galiba çünkü benim aklımda 2017'de çıktı diye kalmış. Sonra tekrardan baktığımda ulan bu oyunu oynayalı 6 sene mi geçti diye söylendim. Çünkü grafikler gerçekten dönemine göre güzel duruyor. Hani bu tarz bir oyunda grafik ne kadar aranır bilmiyorum ama görsellik anlamında Harran gerçekten tatmin edici ve şık gözüküyor. Oyunun içine girmeden önce bahsetmek istediğim bir konu var. Oyun Dead Island'dan bayağı esinlenilmiş. Aranızda hatırlayanlar vardır Dead Island'ı. Etrafta böyle loot yapardık, ekipmanlarımızı geliştirirdik, tamir ederdik. Dying Light ile aynı formüle sahip bir oyun kısacası. Şimdi Dead Island'ı geliştiren firma zaten Techland. Kendi oyunlarından esinlenmelerinde bir problem yok ama bir anlık böyle Dead Island'ın sanki bir devam oyununu oynuyormuş gibi hissettirdi. Tabi esinlenme olsa da Dying Light Dead Island formülünü alıp geliştirip çok böyle muazzam bir şey ortaya koymuş. Bu muazzamlık nereden geliyor peki? Evet, mekaniklerden geliyor. Ve mekaniklerin en önemli öğesi parkur. Şimdi oyuna parkur gibi bir mekanik eklediğiniz zaman oyunun haritasının bu mekaniğe optimum bir şekilde oluşturulması gerek. Yani iki yere tırmanıyorum, işte 5 yere tırmanamıyorum gibi olursa yani olmaz ve parkur mekaniği ana bir öğe olmaz. Şimdi Dying Light'a baktığımda içim çok rahat bir şekilde şunu söyleyebiliyorum. Parkur mekaniği bu oyunun ana bir öğesi. Çünkü adamlar gerçekten yapmışlar. Gördüğümüz her şeyi zıplayabiliyoruz ve tırmanabiliyoruz. Yani istisnasız. Parkur mekaniğini oyuna iyi entegre etmişler. Oyun ayrı, mekanik ayrı gibi durmuyor. Oyunla bir bütün gibi duruyor ve bu da akıcılık sağlıyor. Oyunda akıyorsunuz adeta. Ama şunu da eklemeden geçmeyeyim. Şimdi oyunun ilk yarısında varoşlarda oluyoruz ve genellikle gecekondu tarzı kısa yapılar var. Yapılar kısa olunca aslında daha akıcı bir şekilde ilerlediğimi fark ettim. Çünkü oyunun ikinci yarısında şehrin diğer tarafına geçtiğimizde daha uzun yapılara tırmanmak ve onların üzerinden gezmek akıcılığı böyle çok hafif bozuyor. Varoşlarda oynarken sanki daha bir akıcılık varmış gibi hissettim. Dying Light'ta parkur mekanikleri olmasa gerçekten yavan bir oynanış olurdu. Ama parkur mekanikleriyle o kadar eğlenceli, o kadar güzel bir oynanış sunuyor ki oyun size.
Bir yerden bir yere giderken hiç sıkılmıyorsunuz ve elinizin altında gerçekten atletik bir karakter olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Tabii bu bahsettiğim atletiklik olayı oyunun başlarında daha az hissediyorsunuz. Çünkü karakteriniz başlarda ham oluyor. Bu hamlık level kastıkça azalıyor tabii. Kastığımız levellerle skill'ler açıyorsunuz. Böyle çeşit çeşit skill'ler var. Bu skill'ler parkur mekaniklerini de fazlasıyla etkiliyor ve oyunun sonlarına doğru böyle kademeli bir şekilde kendinizi daha da gelişmiş hissediyorsunuz. Skill'lerden bahsederken level sistemine de girelim. Oyunda işte görev yaparak, zombi öldürerek veya haritadaki etkinlikleri yaparak level atlıyoruz. Bu sayede karakterimizi geliştiriyor, yeni parkur hareketleri öğreniyor veya craft yaparken daha fazla verim alma tarzı şeyler öğreniyoruz. Klasik, güzel bir sistem ve sistemin ağırlığını kesinlikle hissediyorsunuz. Yani sizi teşvik ediyor. Biraz daha level kasayım da şunu da açayım, bunu da açayım gibisinden. Çünkü açtığımız her skill veya verdiğimiz her yetenek puanı bize oyun içinde ciddi anlamda katkı sağlıyor. Şimdi haritaya bakalım biraz da. Büyük ve orta arası bir haritadayız diyebilirim. Ne çok büyük ne de orta da değil, böyle tam arası bir şey yani. Oyun teması gereği ölü bir şehir var karşımızda. Şehir ölü. Peki ama Harran boş bir şehir mi dersek? Aslında yan görevleriyle olsun, bulunabilir öğeleriyle olsun, sandıklarıyla olsun, etkinlikleriyle olsun, bu saydıklarım ile Harran ölü bir şehir olsa da size boş bir şehir gibi hissettirmiyor. Loot olayı sayesinde zaten habire çevreden çatır çutur bir şeyler topluyoruz. Bu arada loot animasyonunun olması güzel bir artı. Eklemeden gitmeyeyim. Sandıklar sayesinde güçlü silahlar veya satabileceğimiz materyaller topluyoruz. Zombiler veya reisin adamları tarafından başları belaya girmiş sivilleri kurtarıyoruz. Yani şehirde gezerken karşınıza illaki bir şeyler çıkıyor. Harran dop dolu bir şehir değil ama bomboş bir şehir de değil. Biraz da craft sistemimizden ve silahlardan bahsedelim. Bu bahsettiğim loot olayı sayesinde habire materyal topluyoruz. Envanterimizde bulunan bu malzemeler sayesinde kasaları açmak için maymuncuk veya cam paketleri yapıyor. Yakın dövüş silahlarımıza eklentiler ekleyebiliyoruz. Silahlarımızı tamir ediyoruz veya yeni silahlar yapabiliyoruz. Silah çeşitliliğine baktığımızda bana çok normal geldi. Böyle aman aman müthiş bir çeşitlilik yok. Haritada gizlenen ilginç silahlar var. İşte katana gibi olsun veya XP Calibur kılıcı var. Ateşli silahlarımız var. Normal yakın dövüş silahları, kürek, çekiç, işte pala falan. Onun dışında arayol olarak ses çıkaran bombalar, molotoflar falan var. Silahlardan bahsederken burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Oyunun vuruş hissi çok güzel. FPS oyunlarında vuruş hissi aslında önemli bir etken. Özellikle yakın dövüş silahlarını bol bol kullandığınız bir oyunda daha da önemli bir etken oluyor. Çünkü karşınızdaki adamı dövmek istiyorsunuz. Havayı değil. Hani mesela Skyrim'ı oynayanlarınız bilir. Tabii onun RPG'leri daha ağır basıyor. Yani neden vuruş hissi yok demiyorum oyuna ama mesela hiç vuruş hissi yok. Örnek açısından dedim. Dying Light vuruş hissi anlamında aşırı tatmin edici. Vurduğunuz her darbede o kadar keyif alıyorsunuz ki bir de yanına tekme mekaniği eklenince zombilere dalmadan duramıyorsunuz. Hatta iddia ediyorum, zombi kesmek hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Hele ki zombilere tekme atmak.
Bir oyunda tekme atıyorsun diye bir insan bu kadar mı keyif alır? Evet alır. Çok keyifli. Zombi demişken düşman çeşitliliğinden de bahsedelim. Oyunda iki tip düşman var. Biri zombiler, diğeri reisin adamları. Burada biraz yapay zekaya da değinmek istiyorum. Bence yapay zeka da oldukça iyi. Üzerinize aptal aptal yürümüyorlar. Tabi bunu reisin adamları için söylüyorum, zombiler için değil. Habire sizi dodge'luyorlar, kaçıyorlar falan. Bu yüzden kapışırken karşımda salak bir NPC yok diyorsunuz. Zombilere bakarsak, zombiler kendi içinde bir çeşitliliğe ayrılıyor. İşte bunlar Night Hunter, Biters, Boomer, Screamer, Demolisher ve adını söylemeye gerek duymadığım birkaç tane daha. Bu Biters türü klasik zombi olarak geçiyor. Her yerde görebiliyorsunuz. Harita ağzına kadar bu zombi türünden dolu zaten. Night Hunter sadece geceleri ortaya çıkıyor. Bu arada söyleyeyim, oyunda bir gece gündüz mevzusu var. Gündüzleri ortalık daha sakin olurken geceleri işte bu Night Hunter falan yüzünden sıkıntılı oluyor. Kendisi çok güçlü bir zombi, bayağı güçlü. Oyunda şimdi her yerde duyuyorsunuzdur. İşte good night, good luck diye. İşte bu luck kısmı bu gavatlar yüzünden. Size geceyi dar ediyor şerefsizler. Başka bir zombi türü olan Screamer aralarında böyle en ilginç olanı çocuk formunda bir zombi ve çığlık atarak sizi saniyeler içinde öldürebiliyor. Demolisher mini boss olarak karşımıza çıkıyor. Her yerde göremiyorsunuz bu türü. Haritanın bazı yerlerinde, önemli sandıkların olduğu yerlerde görüyoruz. Bir de bazı zombiler Left 4 Dead'den çok esinlenilmiş. Yani belli. Finalden bahsedelim biraz da. Spoiler yemek istemeyenler için ekrana bir dakika bıraktık. Hemen oraya geçebilirsiniz. Finale geldiğimizde Dünya Afet Örgütü'nün aslında virüsü silaha çevirmek istediğini düşünüyor ana karakterimiz ve reisin elindeki bilgileri alıp yok etmek istiyor. İşte reisin mekanına gidiyoruz. Güzel güzel parkur yapıyoruz. Reisin bütün adamlarını öldürdüğünü görüyoruz. Ne alakaysa artık. Ve sonra reisle baş başa kalıyoruz. Güzel bir kapışma bizi bekliyor derken bir anda oyun bize tuşa basmamızı söylüyor. Şimdi en başta keşke reis ile bir kapışsaydık da sonra Quick Time Event yapsaydınız ne olurdu sevgili Techland? Reis'in sağ kolu Tahir ile bir boss yaptık. Reis ile niye yapmıyoruz? Ben Reis ile şöyle güzel bir mücadele ederek ondan hem Jade'in hem de zulmettiği Harran şehrindeki insanların intikamını alacağımızı düşünürken adamı WASD'ye basarak kestik. Yani hoş değil. Neyse, reis ölüyor. Biz bilgilerle baş başa kalıyoruz. Ve bu bilgileri GRE'ye vermiyoruz. Onun yerine virüs için aşı geliştiren Doktor Camden'a doğru yola koyuluyoruz ve oyun bitmiş oluyor. Hikaye bir devam oyunu olacakmış gibi pek bitmiyor. Tabi bu ana oyun için dedim. Bu The Following miydi? Following DLC'si var. Onda farklı bir son daha var bildiğim kadarıyla. Ama ben ana oyun için konuşuyorum. O yüzden ikinci oyunda acaba bize nasıl bir şey sunacaklar diye hikaye olarak biraz merak ediyorum. Final için söyleyebileceğim böyle çok ekstra bir şey yok. Yani başta Emir ile antizinleri çöpe atan, yakan Kyle, finalde ise Harran'ı kurtarıyor. Konu olarak güzel bir konuya sahip hikaye ama Dediğim gibi başlangıç güzel, ortası ve sonu pek olmamış. Şimdi artıları sayarsak grafikler hoş duruyor. Çok şık her şey bence. 10 numara abi. Parkur mekanikleriyle oynanış çok çok zevkli bir hale geliyor. Harran şehri boş hissettirmiyor. Vuruş hissi aşırı tatmin edici. Yetenek ağacının çeşitliliği gayet yerinde. Zombilere uçan tekme atmak çok eğlenceli. Eksilere bakarsak ana karakterimiz ile birlikte yan karakterin hakları pek verilmemiş. Hikaye anlatımı oyunun kalitesine hiç yakışmıyor. Yan görevler çoğunlukla ilgi çekici değil ve finali fazlasıyla sönük. Toparlarsak Dying Light zombilerle dolu bir şehirde parkur mekanikleri ve fena olmayan bir hikayesiyle size ortalamanın bir tık üstü bir deneyim yaşatıyor. Dying Light aslında benim için akılda kalan bir oyun çünkü oyunla alakalı şöyle bir anım var. Yüksek donanımlı bir kasa toplamıştım böyle büyük bir hevesle ve o kasayla oynadığım ilk oyun Dying Light olmuştu. Aradan tam 6 yılı geçmiş. Aslında buna da şaşırdım çünkü ben Dying Light'ı 2017'de falan çıktı zannediyordum. Biraz da mekaniksel olarak da olabilir çünkü oyun çıktığı döneme göre ya gerçekten taş gibi bir oyun yani. Hikayesi falan belki derin değil ama harbiden güzel bir oyun. O yüzden Dying Light'a 8 puan veriyoruz. İkinci oyunda bizleri neler bekliyor diye merak ediyorsanız kartlardan videomuza gidip hem Dying Light'ın nasıl geliştirildiğini hem de Dying Light 2'de neler olacağını öğrenebilirsiniz. Sizin de Dying Light ile alakalı görüşleriniz varsa yorum atabilir, İnceleme hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olabilir veya Discord sunucumuza gelip oyun sohbetleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi Dying Light gerçekten güzel bir oyundu. Ben yaklaşık 3 kere bitirdim bu oyunu. En sonunda işte bir geçen hafta bitirdim inceleme için. Oyun duyurulduktan sonra. Girin oynayın, parkur mekanikleri çok güzel. Oyun gerçekten akıyor, grafikler iyi, sesler falan hoş, loot olayı falan güzel, yetenek ağacı iyi, kendinizi geliştiriyorsunuz, gerçekten bunu hissediyorsunuz. Yani kesinlikle şans verilmesi gereken bir oyun. Hikayesi derin değil ama karşısına oturup böyle bir 10 saatinizi, 15 saatinizi keyifle gömebileceğiniz bir oyun. Her neyse, bir başka incelemede daha görüşmek dileğiyle. O zamana kadar sizlere zombisi bol, hikayesi derin ve tekme atabildiğiniz keyifli oyunlar diliyorum. <laughs>